Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte 1000 yıl öncesine Osmanlı İmparatorluğu'nun zenginliklerle dolu muhteşem saraylarına gidiyoruz. Bu saraylar gizemli ve büyülü bir atmosferle çevriliymiş. İşte tam bu zamanda sarayın ünlü hekimi olan Hekim Bey bir mucizevi formül olan Osmanlı macununu keşfetmiş. Osmanlı macunu Osmanlı İmparatorluğu döneminde kullanılan geleneksel tıbbi bir macundur. Başta ağız ve boğaz problemleri olmak üzere çeşitli sağlık sorunlarına karşı kullanılan bir ilaç olan Osmanlı macununun içeriği bitkisel ve doğal maddelerden oluşmaktadır. Osmanlı macununun kesin keşif tarihine dair belirli bir bilgi mevcut değildir. Ancak macunun kullanımı ve formülasyonu hakkında Osmanlı döneminden kalma bazı kayıtlar ve belgeler bulunmaktadır. Osmanlılar tıp alanında oldukça ilerlemiş ve çeşitli bitkisel tedavi yöntemleri geliştirmişlerdir. Osmanlı macunu çeşitli bitki özleri, baharatlar ve doğal şekerlerin karıştırılmasıyla elde edilirmiş. Bu karışım özellikle ağız ve boğaz sağlığını korumak, nefes kokusunu gidermek, diş ağrılarını hafifletmek ve benzeri durumlarda kullanılırmış. İnsanlar sağlık sorunlarına karşı alternatif bir çözüm olarak bu macuna güveniyormuş. Günümüzde bazı bölgelerde hala geleneksel tıp uygulamaları arasında yer almaktadır. Osmanlı macununun şöyle bir hikayesi anlatılır. Hekim Bey uzun yıllar boyunca bitkilerin ve doğal maddelerin şifalı gücünü araştırmış. Bir gün dikkatini çeken nadir bir bitki keşfetmiş. Bu bitkinin yaprakları muhteşem bir koku yayıyormuş ve şifalı özellikleri olduğuna inanılıyormuş. Hekim Bey bu bitkiyi diğer doğal maddelerle birleştirerek eşsiz bir macun formülü oluşturmuş. Sarayın içinde ve dışında macunun mucizevi etkileri hızla yayılmış. İnsanlar Hekim Bey'in şifalı formülüne olan inançları arttıkça sarayın dört bir yanından macun talebi gelmeye başlamış. Osmanlı macunu kısa sürede sadece sarayın değil, tüm imparatorluğun gözdesi haline gelmiş. Halk arasında bu sihirli macun sağlık ve mutluluk kaynağı olarak görmeye başlanmış. Yıllar geçtikçe Hekim Bey'in formülü halk arasında da ün kazanmış ve çeşitli yerel esnaflar bu özel macunu üretmeye başlamış. Hekim Bey'in macunu Osmanlı İmparatorluğu'nun geleneksel tıp uygulamalarının en nadide hazinelerinden biri olarak kabul edilmiş, kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Bu özel formül sadece sağlık için değil, aynı zamanda kültürel ve tarihi bir miras olarak da değer taşıyormuş. Halk, Osmanlı İmparatorluğu'nda hekimlerin ve tıp uzmanlarının önerisiyle bu macunu kullanmaya başlamış. İnsanlar çeşitli bitkisel ve doğal maddelerin karışımından oluşan bu macunun ağız ve diş sağlığı için faydalı olduğuna inanıyormuş.
O dönemde tıp biliminde henüz modern ilaçlar ve tedavi yöntemleri gelişmemişti. Bu nedenle insanlar doğal kaynaklardan elde edilen çözümlere yöneliyorlarmış. Osmanlı macununun bu denli rağbet görmesi de bunu kanıtlar nitelikte. Ancak modern tıbbın gelişmesiyle birlikte Osmanlı macunu gibi geleneksel tıbbi uygulamalar yerini bilimsel yöntemlere bırakmıştır. Günümüzde Osmanlı macunu tarihi bir değer taşıyan ve geleneksel tıp mirasını yansıtan bir ürün olarak bilinir ve bazı kültürel etkinliklerde sergilenir. Ancak tıbbi olarak kullanımı bilimsel çalışmalarla desteklenmemiş olduğu için önerilmemektedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamlı günleri geride kalsa da Osmanlı macunu hikayesi unutulmamıştır. Osmanlı macunu modern tıbbın gelişmesiyle birlikte geleneksel kullanımı azalmış olsa da bazı kültürel etkinliklerde ve miras olarak hatırlanmaktadır. Günümüzde hala bazı geleneksel etkinliklerde sergilenen bu mucizevi macun, geçmişin büyüsünü günümüze taşımaktadır. Tıp alanındaki ilerlemelerle birlikte insanlar artık modern ilaç ve tedavi yöntemlerine daha çok güvenmekte ve bilimsel olarak desteklenen yöntemleri tercih etmektedir. Ancak Osmanlı macunu gibi geleneksel uygulamaların hala bazı toplumlar tarafından kullanıldığını ve önemsediğini biliyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki muhteşem keşfimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.